Herkese merhaba, R üç C Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda Z T E nubia Air cihazınızda dokunmatik ekranın tepki vermemesi sorununu nasıl kolayca düzeltebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle yanlış hizalanmış, yanlış yerleştirilmiş ya da kalitesiz bir ekran koruyucunuz varsa bu zaten dokunmatik ekranınızın daha az duyarlı olmasına neden olabilir. Eğer durum buysa ekran koruyucuyu çıkarın. Şimdi telefonunuzun arka kapağına, yani kılıfına geçiyoruz. Eğer kılıf çerçevenin çok küçük bir kısmını bile kapatıyorsa bu üstten, yanlardan ya da alttan olabilir. Gerçekten fark etmez. Bu kılıf kesinlikle hiçbir çerçeveyi kapatmıyor. Çünkü çerçeveler tam burada başlıyor ve kılıf da tam burada bitiyor. Ama eğer kılıfınız yeterince uzunsa temelde dokunmatik ekranın daha az duyarlı olmasına neden olabilir. Çünkü bazen ekranın bir kısmına temas edebilir. Ve örnek olarak parmağımı buraya koyarsam diğer parmağımla hareket edemem. Yani böyle bir şey olabilir. Ve eğer durum buysa onu da çıkarın. Şimdi ekranınızı mikrofiber bir bezle temizlemeyi deneyebilirsiniz. Yani eğer yanınızda bir mikrofiber bez varsa yapmanız gereken şey ekranın üzerinden birkaç kez geçmek. Gördüğünüz gibi şimdi ekranı nemden, parmak izlerinden ve tozdan temizliyorum. Şimdi her şey yolunda olmalı. Ekranımız güzel görünmeli. Ve bundan sonra yapmanız gereken şey sistemi yenilemek için telefonu yeniden başlatmak. Yani güç düğmesine basılı tutun. Buradan itibaren cihazı zorla yeniden başlatmak için güç düğmesini on saniyeden fazla basılı tutun. Yani basılı tutun ve bir saniye sonra her şey kapanmalı. Şimdi bir logo görmelisiniz ve logoyu gördüğünüzde bırakın. Ve şimdi telefonumuz zorla yeniden başlatılıyor. Bu yüzden yeniden başladığında tekrar görüşürüz. Yeniden başlatmadan sonra yapabileceğiniz şey yazılım güncellemelerini kontrol etmek. Ayarlara girin. Şimdi ayarlarda biraz aşağı kaydırın. Sistem ve güncelleme seçeneğini görene kadar devam edin. Neredeyse en altta sistem güncellemesine tıklayın. Ama önce internet bağlantınızın olduğundan emin olmanız gerekiyor. Yani buraya tıklayın ve internet bağlantınız olduğunda burada görünmeli. Ve gördüğünüz gibi benim yazılımım güncel ama sizinki güncel değilse güncellemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu dokunmatik ekranın yanıt vermemesi gibi birçok sorunu ve daha fazlasını düzeltebilir. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Eğer öyleyse beğeni bırakmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.